Merhaba, temel analizde sık kullanılan 3 tane değerleme oranından bahsedeceğim bugün. Bir şirketin fiyatının piyasada ucuz ya da pahalı olduğunu anlamak için aslında biz temel analizde o şirkete bir değerleme yaparız ve olması gereken bir fiyat hesaplarız. Piyasadaki fiyat bu fiyattan daha düşük ise o zaman piyasada ucuzdur deriz. Ancak bunu yapmak kolay bir iş değil, uzun bir iş, hatta uzmanlık gerektiren, o şirket, o sektör hakkında uzmanlık gerektiren bir şeydir. Bunu yapmak her zaman kolay değildir. O yüzden biz değerleme oranlarına bakarız. Ayrıca değerleme oranlarına şirketleri karşılaştırmak için de bakarız. Mesela bir şirketin, diyelim ki çimento şirketi olsun bu, benzer bir çimento şirketine göre daha mı pahalı, daha mı ucuz olduğunu anlamak için işte bu oranlarıyla karşılaştırırız. Bir oran ne kadar daha düşükse şirket o kadar daha ucuz demektir. Şimdi bunları da söyledikten sonra öncelikle şu piyasa değeri kavramıyla başlamak istiyorum. Piyasa değeri nedir? Piyasa değeri dediğimiz şey piyasada oluşan bir fiyat var. Hisse fiyatı bu. Ve de şirketin hisse sayısı var. Bunu birbiriyle çarpıyoruz. Piyasa değerini buluyoruz şirketin. Mesela şirketin hisse fiyatı 10 lira olsun. 1 milyon tane de hissesi varsa şirketin, bu şirketin piyasa değeri 10 milyon liradır. Bu kadar basit. Şimdi İngilizce kavramlardan da bahsetmek istiyorum. Karşınıza çıkabilir. Burada hisse fiyatı çarpı hisse sayısı dediğimiz şey piyasa değeri, İngilizcesi de market capitalization, ancak bu kısaca market cap olarak geçer. Market capitalization diye uzun uzun yazılmaz. Market cap de gördüğünüz zaman bu olduğunu bilesiniz diye söylüyorum. Şimdi buradan piyasa değeri kavramını anladıktan sonra diğer bütün oranları bunun üzerine oturtacağız. İşte ilk oranımız da şuradan fiyat kazanç oranıdır. Buna FK diyoruz kısaca. İngilizcesi Price Earnings ya da PE olarak geçer. Burada FK dediğimiz şey fiyat dediğimiz bir kere öncelikle piyasa değeri bölü şirketin son bir yılda elde etmiş olduğu kardır. Burada şöyle de kullanılabilir. Piyasa değeri değil de hisse fiyatı alınır ama son bir yıllık karı değil, hisse başına son bir yıllık karına bakılır. Aynı şey demektir. Ancak gerçek hesabı bu. Yani piyasa değeri bölü son bir yıllık kar. Her zaman bir yıllık kar olacak. O gelir tablosundaki son kar olmayacak. Onu siz son bir yıllık karını hesaplayıp bulmanız gerekiyor. Bazen eğer 12 aylık gelir tablosuna bakıyorsanız tabii orada gördüğünüz son bir yıllık oluyor ama 3 aylıksa bunun hesabının yapılması gerekiyor bu FK konusunda. Bundan başka F/K konusunda dikkat edilmesi gereken şu vardır. Bir şirket zarardaysa FK'sı eksi olacaktır. Böyle bir FK'ya anlamsızdır deriz. Eksi FK diye bir şey olmaz. Eğer yani bir hesap sonucunda eksi çıktığı zaman bunu anlamsızdır deriz. Orada eksi yazabilir ancak biz bunu değerlendirmeye almayız. Yani şirketin bir para kazanması gerekiyor. Bu da şu anlama geliyor aynı zamanda. Bu şirketin bir piyasa değeri var. Bir de bir yıllık karı var. Bu şirketin piyasa değeri kaç yıllık karına eşit? Yani mesela 5 diyorsa bu şirketin piyasa değeri 5 yıllık karı bile işte bu şirketin piyasa değerine eşit oluyor. Ucuz gibi görünüyor diyebiliriz böyle bir şeye. Fiyat kazanç oranı değerleme oranları içerisinde en sık bakılan oran olup bundan sonra ikinci sırada piyasa değeri bölü defter değeri gelir. Buna da işte İngilizce'de price over book value ya da price to book da denir. Book yani defter, kitap anlamında kullanıyor. Defter değeri aslında burada. Defter değeri dediğimiz şey, biz burada öz sermayeyi kullanıyoruz. Bu artık öz kaynaklar olarak geçiyor. Benim analist olduğum zamanlarda öz sermaye denirdi. Şimdi öz kaynaklar deniyor. Tabii tam olarak bu olmayabilir yani defter değeri aslında o şeyin, o şirketin yerine konulma maliyetidir. Bu öz sermayedeki, yani bilançodaki öz sermayedeki değer olmayabilir. Bu daha fazla, daha yüksek bir değerdir ancak öyle bir değer olmadığı için biz öz sermayeyi kullanıyoruz. Öz sermayeyi de bulmak çok kolay. Şirketin en son açıklanan mali tablolarında bakıyorsunuz. En son açıklanan bilançosunu buluyorsunuz. Aşağı doğru gittiğinizde zaten o öz kaynaklar diye çıkıyor. İngilizcesi book value oluyor. Defter değerinin demiştik. İşte öz sermayenin de İngilizcesi shareholders equity oluyor. Şimdi devam edecek olursak buradan. Öz sermaye dediğimiz şey nedir? Evet, o bilançoda yazıyor ama bu toplam varlıklar eksi toplam yükümlülükler şeklinde hesaplanıyor. Toplam varlıklar işte şirketin elindeki parası, alacakları, stokları, teçhizatı, binası vesaire bunlardır. Diğeri de işte yükümlülükleri, ödemesi gereken borçları vesairedir. Yani şirketin değeri nedir yani? Varlıklarından borçlarını çıkarttığınız zaman geriye ne kalıyorsa o işte öz sermayedir. Bu da işte İngilizcesi shareholders equity'nin total assets minus total liabilities olarak hesaplandığını gösteriyor. Assets varlıklar, liabilities yükümlülükler. Şimdi piyasa değeri bölü defter değerinde şöyle ilginç şeyler vardır. Bazen birden küçük olabilir. Ne kadar küçük olursa o kadar iyi dedik ama birden küçük demek artık defter değerinin de altında bir şirket. Yani bayağı ucuz görünüyor demektir bu. O zaman nasıl davranmamız gerekiyor? Şimdi bir kere Bazı şirketlerin, bazı hisselerin piyasa değeri böyle defter değerinin birden düşük olmasını bekleriz. Mesela nedir bunlar? Yatırım ortaklıkları. Yatırım ortaklıkları genelde piyasa değeri, defter değeri birden daha düşük olur. Defter değerine göre iskontolu olarak işlem görürler. Bu normal bir şeydir. Ancak bir sanayi şirketinin, imalat yapan bir şirketin veya bir bankanın defter değerinden daha ucuza işlem görmesi ortada bir anormal bir durum olduğunu gösterir. Bu anormal durum iki şeyden kaynaklanabilir. Bir, genel olarak borsada bir satış olmuştur. Çok satış olmuştur, çok hisseler düşmüştür, hisseler çok cezalandırılmıştır. Böyle bir fiyatı hak etmiyorlardır. İşte o zaman bunlar ucuzdur. Bu anormalliğin sebebi şirket sonucu ucuzdur. Bunlar almak için iyidir. Tabii düşünülebilir, başka şeylere de bakmak gerekir ama genel anlamda defter değerinin altındaki bir banka eğer bu piyasa sebebiyle oluştuysa bu iyidir. Diğeri şirket özelinde bir durum vardır. O şirketin geleceğiyle ilgili bir belirsizlik vardır. Zarar etme potansiyeli falan vardır. O zaman tabii bu ucuzdur deyip üstüne atlamamak gerekir. Peki defter değeri şirketin eksi ise ne olur? İşte o zaman piyasa değeri bölü defter değeri de sıfırdan küçük olur. Nasıl FK'da sıfırdan küçük olursa anlamsız oluyorsa burada da anlamsız olur. Ayrıca burada şöyle de bir sıkıntı vardır. Yani defter değeri bir şirketin eksi ise o şirket hakikaten zor durumda demektir mali açıdan ve iflas riski vardır. Bu demek değildir ki yani o şirket gidecek, iflas edecek, defter değeri eksiye diye düştü diye. Hayır, şirketin belki geleceğiyle ilgili iyi bir planı vardır. İyi bir şekilde bu şirketin karı büyüyordur, borcu giderek azalıyordur. Şirket borçlarını ödeyerek öz sermayesini giderek daha artıya getiriyordur. Böyle bir şirket ilginç de olabilir yani yatırım için böyle bir defter değeri eksi olduğu halde bak şirket işte karlı aslında ve borcunu ödüyor. İlerisi çok güzel olacak olabilir. Yani böyle bir şirket yatırım için değerlendirilebilir eğer bu şirketin geleceği hakkında fazla şüpheniz yoksa, yani onu da zaten işte yönetim size gösteriyorsa bak ben esas faaliyetlerimden zaten kar ediyorum, bu karımı da arttırıyorum ve borçlarımı ödüyorum diye. Ama diğer taraftan şirketin bir sürü borcu varsa, yapılandırması falan gerekiyorsa bu borçları, pek de öyle bankalar yapılandırmaya yanaşmıyorsa, şirket zaten hala daha para harcamaya devam ediyor, öyle pek bir para kazanacak gibi bir durumu da yoksa, yönetim pek öyle bir işte bak bu borçları şöyle azaltacağız, böyle para kazanacağız falan gibi bir şeyler de ortaya koyamıyorsa o zaman ortada ciddi bir risk vardır. Böyle şirketlere yatırım yapılmaz.
çok tehlikelidir. Çünkü iflas dediğiniz zaman her şeyinizi kaybedebilirsiniz. Yani o şirketin tahtası bir kere kapanır. Tahtası diyoruz, sırası diye geçiyor artık. Eski tabirle tahtası kapanır. Bir daha da açılmayabilir. Her şeyinizi kaybedebilirsiniz. Böyle şirketler konusunda ekstra dikkatli olun derim, öyle hemen atlamayın. Bunlar çok tehlikeli işlerdir. İşte bundan sonra anlatacağım oran çok daha önemli. Çünkü yabancıların bakmış olduğu oran budur. FD bölü FVAÖK yani firma değeri bölü faiz vergi amortisman öncesi kar. İngilizcesi de EV over EBITDA ya da kısaca EV EBITDA, Enterprise Value over Earnings Before Interest, Taxes, Depreciation and Amortization. Biz bir duran varlık için amortisman ayırıyoruz. İngilizcesi bunun depreciation oluyor ama maddi duran varlık için de maddi olmayan duran varlık için de biz aynı şeyi kullanıyoruz. Yani bunun karşılığında amortisman ayrıldı diyoruz. İngilizce'de maddi olmayan bir duran varlık için amortization kullanılıyor. Maddi duran varlık için depreciation kullanılıyor. Burada da bunu anlatmış olalım. Şimdi buradaki olay yani FD bölü FVAÖK dediğimiz şeyle yabancı çok ilgileniyor. Çünkü yabancı bir şirkete yatırım yaparken mesela bir çimento şirketine yahut işte bir petrol şirketine vesaire yatırım yaparken bütün yatırım evreni onun dünya oluyor. Dünyadaki benzer şirketlerle karşılaştırıyor ve diyor ki o benzer şirketlerle karşılaştırdığımda bu şirket daha ucuz mu? Türkiye'de bu şirket daha ucuzsa o zaman buna yatırım yapmayı düşünebilirim. Çünkü Türkiye riski de var. Biraz daha ucuz olması normal belki ama o kadar ucuz ki ben o zaman niye Rusya'ya yatırım yapıyorum? Bu şirketin daha ucuzu Türkiye'de varsa veya Brezilya'dakinden daha ucuzsa Türkiye'ye yatırım yapayım diyebiliyor. Yabancılar en çok bu orana bakar. Yalnız bu oran her şirket için hesaplanmaz. Yani her şirket için F/K hesaplanabilir, piyasa değeri, defter değeri hesaplanabilir ama FD FVAÖK hesaplanamaz. Çünkü buna uygun bir mali tablosu olması gerekiyor. Genellikle işte bu bir mal veya hizmet satışı yapan bir şirket için hesaplanabilir. Bankalar, sigortalar, finansal kiralama ve factoring şirketleri için böyle bir şey hesaplayamazsınız. Firma değeri dediğimiz şey piyasa değeri eksi net nakittir. Firma değeri dediğimiz şey teorik olarak bu şirketi piyasadan satın alıp tamamına sahip olmak için ödenmesi gereken fiyattır. Teorik bir fiyattır. Yani bu şirketin piyasa değeri 10 milyon liraysa siz 10 milyon lira verip bunu piyasadan aldıysanız bu şirketin de 1 milyon lira nakiti varsa, net nakit dediğimiz şey yani borçları falan çıktıktan sonra geriye kalan net nakit 1 milyon liraysa O zaman ne oluyor? 10 milyon lira verdiniz, şirkete aldınız, kasada zaten 1 milyon var. Cebinizden 9 milyon çıkmış oluyor. İşte firma değeri dediğimiz şey bu. Peki şirketin borcu varsa, net nakiti yoksa o zaman bu net nakit eksi olmuş oluyor. Yani bu borç üzerine eklenmiş oluyor. Bazı yerlerde net borç diye bir kavram geçer. Bu yanlış bir kavram değildir ama güzel değildir. Temel analizde biz net borç yerine net nakiti kullanırız. Eğer bir net olarak borç varsa eksi net nakit deriz biz buna. Ancak bazı yerlerde net borç diye karşınıza çıkar. Bu nüansları bilmeyen, daha işte yeni bu meslekte olan analistler bunu kullanırlar. Bunu da bir dipnot olarak vermiş olayım. Şimdi devam edecek olursak firma değeri böyle FVAÖK olarak bunu kullanıyoruz. İşte bu FVAÖK dediğimiz şey, bunun işte anlattım ben ne olduğunu ama tam olarak ne manaya geliyor? Şimdi bir kere bundan bahsetmemiz gerekiyor. Bu şirketin kendi esas faaliyetlerinden yaratmış olduğu nakiti gösteriyor. Yani şirket bir iş yapıyor. Tabii ki bunun için işte amortisman ayrılıyor. Burada işte bir faiz gideri varsa, borç varsa faiz gideri oluyor. Ya da şirketin parası var, işte ondan da bir şey elde ediliyor, faiz geliri oluyor falan. Bunlar değil yani. Bu şirket bu yapmış olduğu işten, esas faaliyetinden kaynaklanan işten ne kadar nakit yaratıyor ve bu şirketin de değeri piyasada oluşan bu tamamına sahip olmak için gereken teorik değerine göre bunu birbirine oranlıyoruz. Yani bu şirket bir sene içerisinde esas faaliyetinden yarattığı karın kaç katı olarak piyasada değerleniyor? İşte mesela 2, 3 falansa böyle çok ucuzdur diyoruz. Esas faaliyetinden şirket zaten nakit yaratamıyorsa, eksi ise bu, o zaman bu anlamsız oluyor. Bu böyle bir şirkete de yatırım yapmak riskli oluyor. Bunun bir sebebi olması gerekir. Yani şirket ürettiğinden daha düşük bir fiyata zararına mı satmak zorunda kalmış ya da ürettiğinden daha fazla fiyata satıyor ama az satıyor, genel yönetim giderlerini bile karşılayamıyor. Böyle bir şey mi var? Satışları çok düşmüş. Bunları incelemek gerekir. Ancak sıfırın üzerindeyse ve bu oranda çok düşükse o zaman bu şirket yani hakikaten ucuzdur demektir. Diğer şeylere de tabii ki bakılabilir. Ancak bu yabancının özellikle bakmış olduğu orandır. Bunu da bilmek gerek. Yani FK'ya, o piyasa değeri, defter değerine de bakılıyor ama asıl bakılan şey bu. Şöyle bir toparlayacak olursak bir şirketin ucuz ya da pahalı olduğuna karar vermek için aslında değerleme yapmak lazım ama değerleme yapmıyorsak F/K ve piyasa değerini, bir de piyasa değeri bölü defter değerini her şirket için kullanabiliriz. Banka, sigorta, finansal kiralama ve faktoringler hariç her şirket için de FD bölü FVAÖK oranını kullanırız. Bunlar ne kadar küçükse o kadar şirket ucuzdur. Eksi olursa bu oranlar anlamlı değildir diyoruz. Burada da bazen bu oranlar çok yüksek olurlar. Mesela bir şeyin FK'sı 100 olur falan. O zaman çok pahalıdır deriz. Veya piyasa değeri bölü defter değeri 10 olur. İşte bilmem 8 olur, 10 olur. Hatta daha fazla olan şirketler de var. İşte pahalıdır deriz. Firma değeri FVAÖK için böyle bir oran tam yok. Yani işte orada belki daha büyük şeyler olabiliyor. Onu da başkalarıyla karşılaştırmak gerekir. Umarım faydalı olmuştur. Bugünlük de bu kadar.